Siz de artık gerçekten izliyorsanız hayır, arkadaşlar hayır. cebinizden bir Twitch Prime kaç ayırırsınız oradan abone olursunuz yani. Dur bir dakika şunu bir kısmam lazım şu an sizi göremiyorum. Heh. Oldu. Allah konusu Prime'a geldi. Yumuş kalpli balonmuş hiç almasa olur mu? Altına on dört şıvaz, tane aynı haline bak. Her fotoğrafta aynı kar, gösteriş olsun varsa. Bir iki üç dört tamam, daha da tutmayamam. Da. <laughs> Hüseyin Sapan hoş geldin <laughs> çok teşekkür ederim. Var, var bir sürü kim var, mim var, bir sürü şey var. Oğlum siper mi nasıl bakalım? Attıralım mı Allah alacağız. Ses altı, çok üstü, az değil mi siz dede? Siper mi yok mu aka? İki tek atlayalım. Ama hemen getir ki ölmesinların. <laughs> <ölmez abi. gülüyor> <laughs> tamam tamam. Ya siper mi oğlum pis herifler ya. Biz onun yayından sonra bakacağız. Bakış, Beş adam oğlum aynı <laughs> <ya. Manav gülüyor> Peki Ayy. sperm incelesek bir şey görür müyüz? Sperm. Sperm. İnce, i̇ncelersiniz görürsünüz tabii. Ne Hareketli bir ya şeyler görür mü? Hareketli bir şeyler gözükmesi için <laughs> ıı, onu suya koymanız lazım. Ha. Aka. <laughs> <laughs> Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Şurada derdi e var. Ay yap ne olacak Ay, oğlum? Bilim için ya. <laughs> lan? Ne, ne, ne yayını olur. ya bu? Gelme. Abi bence bunu bak klaf yapar. Bak oh. harbi klaf yapar. Abi, Tam klaf tut geldi. Ne yapacağım ya? Yani? Ya yok oğlum manyak mısınız? Kardeşim ne yapacağını 20 yılda öğrenemedim. Yukarıya bir de kocaman bir televizyon var abi. Gitsin televizyonu televizyonun karısı. Aç televizyonu. Burada abi. Şurada. Siz beni izlerken. O <laughs> be, neyse. Büyük gazı geldi. Film gelip, konuşuyorlar cahillik yapma. Uslu uslu otur burada soba yayın dedik ya bu. Oyun geç diyor pezemek. <laughs> Abi oyun ne zaman geliyor oğlum bir dur. <laughs> Ayda yılda bir gelir diyorum ya böyle yayınlar. Ama buradan bakmış böyle bir tip tip. durucunda bir edebil taksi şurada. <laughs> Çok çekenler var ya video mesela burada değil. ya video çekiyor. Adam domates koyunca sinirli. şöyle bir tepki oluyor. Of taze mi domates? Ha abi nereden geldi o domates? Kilom ve boyumla dalga geçiyorlar. Seni izleyerek kafamı dağıtıyorum demiş. Benim de her gün kilomla ve boyumla dalga geçiyorlar. Bir bakalım kimin umrunda? Kimsiniz? Hiç kimsenin. Hiç kimsenin. Alright. Bak bir düşündüm. Ammer yerde, başardım amına. Bala bat gibi. Ekrevme 3 amını şeyim böyle bilgisayarın <laughs> elle rafına ama artık ha. Yeter ya. Bu nedir ya? Bu böyle olacaksın. Niye aldık o zaman ya? Ya yeter vallahi yeter ya. Klavye gitti amını sikeyim. Tuş çıktı. Çev bu nereye takıldı lan? <laughs> takılı kaldı. Ananı şeyim <laughs> takılı kaldı ya. Benim küçük götüm var chat. Bir <laughs> yalan söylüyor amına koyayım. Benim götüm küçük diyor. Ama gurbetçi bavulu gibi götü var amına koyayım. Ya Hayır, bu, bu ne biçim tabirler ya? Eray üf. Saklamayın ya belki hani bu arada koca götü Gurbetçi bavulu ne şey ya? koyayım. Şimdi ben de burada götümü göstersem yani millet of oy filan yazacak yani burada. Benim çünkü Kylie Jenner götü var bende. Harbi diyorum size ya. Sam 2, 4 player. Yeah. Take Killjoy. Or uh, Phoenix. No. Killjoy is better. I, I play Viper. No, no, Killjoy is better. I play Viper. No, no, Killjoy is better. Dude. What the fuck are you doing? Oh my fucking god. It's I lost. can try Killjoy. I can try. It's lost. Ne yaptın? <laughs> ne kodu bu sahmisin salak niye böyle bir şey yaptın lan oğlum sumamız biz... yok <laughs> Hayır Viper var ya işte daha ne istiyor Ya Sam belan ***yim ya Buna koyayım ya Lan ne pevinmiş ya ben Icebox'ta kaldı kafam Senin belanı <laughs> A A Abisi kusura bakma şey kulaklığım vardı ya. Beklettik an seni de 3-5 dakika. dakika. Kusura bakma helal et vallahi soğuktu dışarısı. Telefon ters kalmış ya. Tamam yok sıkıntı yok. Yemek şey soğusun da sen üşüme. Sen çık ayrıldın mı? Ananı pardon dur bir dakika pardon. <gülüyor> <gülüyor> şey ayrıldın mı? Ee, şeyin orta. <laughs> so Yoldasın an da <laughs> ananı dedik ya. Adam o kadar bekledik ya. <laughs> Abi bu çocukları gene bak Yardım alayım, tamam yardım almalıyım Evet yardım almalıyım Ya hiç beklemiyordum yalnız Ya sen nereye bak? Abi ben çıkıyorum ya zaten sana kese Hadi ben çektim ben çektim Yo yo çıkma çıkma nereye çıkıyorsun ya? Çıktım ben kanka Ya dur dur maçı girecek o zaman? Çıktır git, çıktır git Çıktır git o zaman Çıktır çık çıkacaksın Abi ben şimdi Twitch'e gireceğim Nemo TV'de misin? Nemo TV değil ya Nono Tv, Nono Live'dayım. Nono Live'da mısın? Çağrı diye yazdırırsam çıkar mısın bırak kafası? Yok, direkt bırak kafası diye yaz, öyle daha kolay çıkıyor. O zaman Üş. seni senden nasıl çıkarayım oğlum? Yok Olmuyor işte, ki. götünden çıkartacaksın. ZAAAAAAA! Burası fevla tukulak. Abi, ya benim 3 günüm ne güzel. Burak Anıl 3 lira göndermiş. Jett'in cool duruşu ve senin karizmanı harmanlayıp şöyle bir şey yaptım. Kanka gözünü seveyim buğra ya. Geçer <laughs> misin sabah mı bırakırsın bilmiyorum ama seni sabah akşam s**erim. Bir daha böyle şeyler yapma buğra <laughs> tamam mı? <laughs> adam. Abi fake bir kız hesabı açmış. Alman bir adam yazdı adamla Almanca konuşuyoruz 100-200 gönderiyor. Arada sence bu yolla Almanca öğrenebilir miyim? Biz tunakt. iyi geceler. <laughs> Çıplak mısın iyi geceler demiş kral mıkı. Devam kanka devam şu an durduruyorum ve Tore 50 TL göndermiş ve Tore demiş ki seni tanıyan birisi olarak söylüyorum. Allah herkese senin gibi efendi, ahlaklı arkadaş nasip etsin. God, God, God dedim bilmiyorum ama ya yeah, Tore. <laughs> Çok teşekkür ediyorum Tore. Canım Tore. 50 TL için de teşekkür ederim. Güzel şeyler için de teşekkür ediyorum. En iyisi. Game of Thrones mu yasacağım <laughs> <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Tüm zamanların en iyisi. Pıt pıt. Mutlu ettin beni. Hüseyin Sapan Twitch Prime'le abone olmuş. Okumuştum zaten ama yine de okumuş olayım. Hoş geldin tekrardan. Canım Tore. Ülkemize döviz getiriyor mesela bu arkadaş. Vatana millete yararlı bir genç Ortaya <laughs> çıkarmışım bak. Eller kollar şu. Fit bir vücut bu ya Ali'cim. Bu mu fit bir vücut? Bir kesene rakungo Ali özür dilerim abi. Yani, Ger ee, gerçekten yani demek istediğim o değil de arkadaşımı ben kilo verme. Ben ceza olarak bir yogale türküsünü hak ediyor abi. Abi remixini yapmışsın zaten. <laughs> Sen ne konuşuyorsun? Ayakta kalan son oyun. Gözlerini kapatalım. Çek tabanca. Anılmaz. Oğlum, ne yapıyorsunuz <laughs> siz? Lan niye böyle oynuyorsunuz siz ya? Oğlum, aver misiniz siz? Oğlum, bak, koyduklarım. 4 A oynuyorsunuz. Adamlar tek başına gelip beni sikiyor. koyduklarım? Niye ölüyorsunuz adamlara? Koltuk kırıldı. Benimkine de <laughs> ne yaptığınızı aşırı merak ediyorum. <gülüyor> <gülüyor> bunu, bunu dedim ya. Bunu Sedat çiziyor <laughs> dedi. Ay çok <ücretsin. gülüyor> Berbat bir espri bu arada. Danca yazdıklarında aslında böyle dans eden şey mi çıkıyor? Evet oğlum. Ben ne diyorum biz... Bence bayağı keko bir espri bu arada. Gerçekten ayıp yani evet. Çok böyle hani kültürsüzlük bu direkt. Yarış oyunu oynuyoruz. Chat'te niye bu danca yazıp duruyorlar? Sen Cyber şeyi Better TV yüklü değil mi? Yok baba ben Twitch TV. Carney... Carney Yurak? Abi ne diyorsun ya? Ne diyorsun Aynen. Türkiye gibi o ya? Ne diyorsun abi ya? Bu adam neden giyinik? Ya bu nasıl bir soru ya? Bu nasıl bir soru? Terbiyesiz insan bu nasıl bir soru ya? Abi bizi çok mutlu ettin zamanında var ya sen devam et sıkıntı yok. Ya bunları bu yemekleri beğenmesen bile chatte bir sürü insan senin bu yemekleri tatmadan önce bile senin sayende mutlu olmuştur ben sana öyle söyleyeyim. Bu video daha güzel by the way. Ya bu şey ya sucu... Lan bu benim rezil olduğum video. Bu benim tüm Türk rezil olduğum video. NTV spikeri. evet. NTV spikeri. Doğru. Keltoş NTV spikeri. Ha, Ozan Tufan. Pardon neydi ya? Gerçi ben niye burada rezil olmuş oluyorum ya? Ben bilmek zorunda mıyım ya? Ben niye rezil olmuş oluyorum? Çok saçma. Gerçi Ozan Tufan'ı tanımadığım için belki. Ozan Tufan kimdi ya? Hakikaten. Neci? Ha basketbolcu. Bilmiyorum Neyse. <laughs> yani bilmiyorum. bilmiyorum. Yok ya Bunda ama tam tersi abla. Bunda birazcık yumuşaması için yalanması lazım. Ben çok severim bu arada. He, aynen. Evet. Ceviz. <laughs> Arkadaşlar ben bir şaka bağımlısıyım. Enerji bağımlısıyım, şaka bağımlısıyım. Sevdiklerime ve dostlarımın kalbini kırıyorum. Bir sonraki bölümde tekrar görüşürüz. Şimdilik benden bu kadar. Sevenler sevdiklerine kavuşsunlar. Herkese sevgiler. Seven sevdiğine sevdiğini söylesin. Hoşçakalın. biri abone olmuştu biri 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 biri. Farma